Amacımız burada adanın bu kutsal alan profilini ortaya çıkarmak. Etrafı çünkü çok güzel Helenistik dönemde yapılmış bir Temenos adını verdiğimiz kutsal bir duvarla çevrili bir ada ve içinde muhtemel bir tapınak, sunak ve stoa ve eksedraların olduğu bir yapı kompleksi biz bekliyoruz. Şimdiye kadar adanın ortasında yaptığımız kazı çalışmalarında tapınağa dair bir takım veriler elde ettik ve tapınağın arkaik dönemde yapılıp 3 farklı dönemde genişletilerek kullanıldığını tespit ettik. En önemli tespitlerimizden biri de bölgenin zaten tektonik hareketleriyle bağlantılı olan bir tespit. Sadece buraya özgü değil, Bursa'da birçok antik kentin karşılaştığı bir durum. 121 yılında bölgede büyük bir deprem yaşanıyor ve depremde özellikle kamu yapılarında ciddi tahribatlar meydana geliyor ve Roma İmparatoru Hadrian'ın desteğiyle kent tekrar ayağa kaldırılıyor. Hatta 124 yılında Roma İmparatoru Hadrian'ın bölgeye geldiğini biliyoruz. Bu konuyla ilgili de bugün sur duvarlarında mevcut çok önemli bir yazıt var. Bu yazıtta İmparator Hadrian'ı Kitisis ve Soter sıfatıyla sıfatlandırıyor. Yani kurucu ve kurtarıcı olarak tanımlamış. Bu da kente yaptığı önemli katkılardan olsa gerek. Bizim özellikle şimdiye kadar en önemli buluntularımızdan birisi sanırım 2017 yılında Adada bir noktada bulunan yoğun miktardaki ok uçlarıydı. Bunlar özellikle Tanrı Apollon için ziyaretçiler tarafından sunulan hediyeler olarak düşünüldü. Bunun dışında geçen yıl bulduğumuz Apollon Kitarados, yani lir çalan Apollon tasviriydi, bir rölyefti. Ve bu rölyefin 90'lı yıllarda bir şekilde 3-4 tane Akçapınar ismi verilen bir alanda benzerlerinin bulunduğunu ve müzeye götürüldüğünü biliyoruz. O eserlerle bağlantısı olduğunu tespit ettik ve muhtemel o eserlerin de adadan gittiğini tespit ettik. Çünkü figüratif özellikler tamamen birbiriyle örtüşüyordu. O yüzden burada özellikle Apollon'a sunulan yine kutsal yazıtların ve kabartmalarının olduğunu tespit ettik. Bunlar önemliydi. Onun dışında diğer önemli tespitimiz bu alandaki Apollon Tapınağı'nda bulunan kült heykelinin başlangıçta lir çalan Apollon olan bir kült heykeli. Daha sonra depremin etkisiyle o bahsettiğim 121 yıllarında olan büyük deprem sonrası farklı bir kült heykeli olarak Apollon Saraktonos, yani kertenkeleyle oynayan Apollon kült heykeli olarak değiştirildiğini tespit ettik. Burada rahipler vardı, din insanları vardı muhtemelen. Aynı zamanda Apollon kutsal alanları kehanet özelliğinin de olduğu alanlar. Yani insanlar buraya gelerek rahiplerden, kahinlerden kendi gelecekleriyle ilgili küçük sırlar bekliyorlardı ve o sırları elde etmeye çalışıyorlardı ve Tanrı'ya saygılarını onlara sunular bırakarak göstermeye çalışıyorlardı. O yüzden burada bir din adamı, ruhban sınıfının yaşadığı olası, onların yoğunlukta olduğu, bunun dışında da Tanrı'yla bağlantılı insanların inançla, inanç turizmiyle bağlantılı sık sık adaya geldikleri, Tanrı'ya sunular yaptıkları, kurbanlar kestiklerini söylemek mümkün.